Beni yanlış anlama ne olursun. Dayanamıyorum. Dilinden başka bir isim duyarsam, bil ki ölüyorum. Düşman olurum herkesle bak. Tekrar söylüyorum. Hakkım yok biliyorum. Ama yinede seni, senden bile kıskanıyorum. Ayiplama,kınama, kıskanıyorum. Elimde değil ki. Sana bir söz söylemek, kızmak ne haddime ki. Karışmam hayatına. Zaten neyin oluyorum ki? Elimde değil işte. Yinede seni herkesten, her şeyden kıskanıyorum. Okuma benim sana yazdığım şiirlerden başka. Ne olur, başkasından nameler dinleme yanımda. Kimseye selam verme. Mümkünse kimsenin selamını da alma. Hakkım değil biliyorum ama yinede seni çok kıskanıyorum. Benden başkasına söyleme şarkılar, bülbül gibi. Hiçbir şey düşünme, hayal etme, beni düşlediğin gibi. Sarılma oğluna, kızına, bana sarıldığın gibi. Saçmalık belki de benimki ama ne yapayım? Yinede kıskanıyorum. Olmaz. Hayır olmaz. Görmesin seni kimse. Paylaşma sırlarını benden başka biriyle. Rüzgarlar değmesin saçlarının bir teline. Kendimi kaybediyorum. Ne yapayım? Kıskanıyorum. Bir damla yağmur bile düşmesin o kadife tenine. Düşünmesi bile çıldırtıyor. Duramıyorum yerimde. Uyuyamıyorum. Uykularım kaçıyor her seferinde. Hakkım yok, biliyorum. Ama yinede kıskanıyorum. İsterim ki hep benimle kal. Hep benimle dur. Hatta keseyim, yarayım göğsümü, içime gir. Kimse göremesin seni, benimle yaşa, olsun sır.
Bırak başka gözleri, bazen kendi gözlerimden bile kıskanıyorum. Ben seni havadan, sudan, hatta seni benden alacak diye topraktan bile kıskanıyorum. Kıskanıyorum.